Arkadaşlar bugün YouTubers Life oynuyorum. Evet, duyduğunuz gibi YouTuber Life oynuyorum. Niye benim mor saçım var? Karakterimizi düzenliyoruz arkadaşlar, durun. Şu saçımız olsun, gözlerimiz tam böyle kalsın. Ağzımız böyle, sakallığımız biraz olsun. Ha, başka karakter yok mu ya? Bakacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi bulduk bizim karakteri. Evet. Şöyle giydirelim. Ayakkabı da uydu. Gözlük olmasın. Gözlüğe gerek yok. Tabi böyle. Saç da böyle erkek. Sonraki diyelim. Arkadaşlar dahi bir kişilik türü. Ben dahi diyorum. Sonra da oyun diyorum. Sonraki diyor Efren. Değil arkadaşlar. Adımız Baba Kaan TR bildiğiniz üzere. Babadır. Kaan TR diyeyim. Kanalın ismi de orijinal ismim olarak Baba Kaan TR hepsi durup takım adımı Ultimate YT. Hah bak, çok güzel oldu bence. Dahi demek. Dur lan. Evet arkadaşlar, böyle bir YouTuber olalım. Evet, mükemmel. Bence mükemmel oldu. Wow. Ha bu arada başka hesabım var. Şimdi hile olmasın diye ona geçmedim şimdi. Yani bir parmağınız kamerayı taşı, iki parmağınla kamerayı döndür. Yaklaştır. Evet, şimdi rafında hiçbir şey yok. Evet, oyun seç. Oyun var mı diyecektim. Varmış, evet. Ya oynanış dedi ve basıyoruz. Ne filtre yok. Tek yönlü. Düşük çözünürlük. Birinci istasyon. Kayda başla dedim. Ben oynadım birazcık arkadaşlar ama şimdi burada da oynamak yararlı. Evet. Şimdi bir eşya bulduğunuz katil bakışı diyeyim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama boş. Katil bakışı önemli bir şey. Yani oyunun başlamasına kalan süre ben birazcık komik yorum yapmadım ama ya yorum yaptım, tamamdır. Onayla daha iki tane.
Ders çalış var, Y var. Ders çalışayım mı çekiyorum? Çünkü sınavlar oluyor ve ev alınca sınavlar bitiyor aslında arkadaşlar. Ev alınca sınavlar bitiyor ama şimdi sınav olduğu için arkadaşlar biraz zorlayacağız. Yayınlanmaya hazır değil. Tamamdır. Şimdi siler misin? Hı. Arkadaşlar işte uyku ve yemek oranımız var. O da ne anlama geldiğini biliyoruz. Lan ye yapma. Yayınlandı diyor. Şu an 0 abonemiz var ama birazcık izlenmeler olmuş. Tamam. Oyun satın alsak mesela, oyun satın alalım. Yanıt verdikten sonra oyun satın alalım. 100 dolarımız var. Para gelecek diyorlardan. Evet, şimdi de param. Evet, bunlar falan. 20 TL. Ver şunlara parayı. Tamamdır. Bayağı bir şey aldık bence. Ders çalış, ders çalış. Bence güzel bir program. A artı almaya çalışacağız. Öğrenciyiz. Sonra taşındıktan sonra öğrencilikten çıkıyoruz. Oyunlar gelmeye başladı. Paket teslim edildi. Paket teslim edildi falan. Ben hatta şu ders çalışmaları ileri alayım. He, biz sıfırlandık çalışma şeyiyle. Ve yoruluyoruz bakın gördüğünüz gibi. Ben yorulmayız diye düşünmüştüm ama boş. Sonra yatağa gitmezsek arkadaşlar böyle çok böyle kalıyoruz. Bizim adamımız işte burada. Bu arada telefonumuz var. Nokia nedir ya? Nokia nedir? Nedir? Lara, Tara falan filan. Sohbet edelim. Direkt kızla çıkmayacağım diye soranlar varsa çıkacağım. <laughs> Tanıdık diyor. Oyun seç dedi. Oyun seç dedim, tamam. Diyelim Celtic Booty. Evet. Oynanır. Sonra seç dedik.
Çalış. Evet, biraz biz dahi olduğumuz için ders çalışmalıyız. Tanıdıktan daha çok artık yani arkadaş olarak devam edeceğiz. Evet. Celtic'i Boti oynanış et 1. Evet, resmi takip selam diyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, neymiş oyun başlamasına teknik yorum yapalım. Ben teknik yorumları severim. Komik yorumları da severim ama boş ver. Tabii komik eleştiri bir başarı açın. Komik eleştiri. Tamamdır. Komik eleştiri yapalım ki. Güzel gülsün YouTube. Gülsün YouTube'da. Aa, 3 oldu lan video klibi. Bir başlık ekle. Aa, bir daha ekleyemiyoruz. Dur dur, ben şey ekleyeyim. Yumuşak odaklanma. Bence güzel oldu. Videoyu beğenin artık, beğenin. İlgi yetmiş diyor. İşleniyor diyor. Benim videolarım aynı, bunlar benim. Ye bence ye. Sonra yiyeceğiz. Evet, sonra arkadaşlarımızdan yine durla uykumuz da geliyor yani. Bilmem enerji. Arkadaş gelmedik. Böyle şu an yanlış yanlış. Hayır. Hadi be, neyse boş ver. Gurur önerisi. Evet, acıkmışız, yiyoruz. Yiyeceğiz be. Ya yemedik mi? Ya alışverişe gittik. PC World. Bizim kaç liramız var? 130, 380. Evet, şimdi bir masaüstü mikrofon zamanı gelmiş. Sonra bu Takers mavi şeyi ve bunu aldım. Tamamdır. 10-80 lira alırım. Tamam, bir de siyah fare falan. HD kamera, blue kulaklığı aldım. Siyah fareyi de aldım. Bunu da alayım. <laughs> Her şeyi aldım. Ya bayağı bir şey aldım ben. Dur dur, ben biraz daha şey yapacağım. India, Idea. Aa, burası Türkiye. Yeşil halı, kırmızı halı, fotoğraf çamaşır bu kadar yeter bence. Postere gerek yok. 1310 liramız var. Ne çabuk arttı lan. Ben niye o kadar hızlı arttırdım parayı? Ders çalış. Bu hafta yeterince çalıştım. Ya ne alaka çalış? Çocuğu. Paketler teslim ediliyor ha bu arada.
Yemek yiyorsun oğlum hadi. Annem gelmiş. Annem. Ha, bu arada bu gerçek hayattaki annem diyorsa yok artık. Evet anneciğim, yeni paralar aldık falan filan. Anne sarıldı bana. Aferin anne. Anneme niye aferin diyor. Çok iyi, bu hafta bayağı bir geçici işlerde çalışabilirsin derken gazete Doğat 6 saat nedir ya? Ölürüz biz gelince. Aha, enerjimiz gidiyor. Bitiyor. Bence iyi. Sonra ders çalış, sonra ders çalış. Sonra daha ders çalış. Zaten buraya gelene kadar vantilatörümüz oldu. Çok güzel. Aa, zaten yazın çok sıcak oluyor. Evet, bence güzel oldu. Yeşil halı buraya. Buraya kırmızı halı. Ha, bu arada ben koymuyorum. Evet, çerçeveler, fotoğraflar. Ana saat. <laughs> Korktum lan. Yayınlandı diyor. Oo, çok izlenmiş. 1.4K izlenmiş yani. Çamaşır sepetim orada. Tamam. Hadi be. Her şeyi aldık galiba evimiz için. Heh, doğru. Yeni konsol diyor. Ha, konsol aldık mı? Dur bir. Alışverişe gidelim. Evet. <laughs> Yorumları yönet. Heh. Bence güzel oldu. Sohbet edebilirsek de o bizim en son konuştuğumuz Clara ile sohbet. Evet, edebiliyormuşuz, onu öğrendim. <laughs> Ya alışveriş işleri falan. Şimdi ne alabiliriz? Al konsol. Ha. Bak şimdi güzel. 8 lira alalım. Kontrol edelim. Hadi bakalım, yanıt veriliyor diyor. Şu anlık mutluyuz. Bence de mutlu olmamız gerek. Yani ben de mutlu olurum böyle bir hayatta. Ye iç yat yaşama demiyoruz biz bunu. Bence güzel. Ders çalıştık zaten. Clara'yla tanıdık diyor. Bana ne diyorum? Yeni oyun videosu diyor. Evet, saatlerdir ben video çekmiyorum sana. Seldigi Buti. Videomuz çok beğenildi biliyorsunuz. <laughs> Seviye atla hadi bakalım. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Hatta bayağı bir konuştuk aslında. Tanıdıka geçtik mi?
Evet, bitiremedik, tanıdık yarıda kaldı. Hayır. Ha yapmışız, tamam arkadaş olduk. Şu anda yalnız kalmak istiyorum dedi. Sanki çok biliyoruz. Evet, bir video ayarlayacağız yemekten sonra. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada gerçekten yeni konsol geliyor. 10 PC. O nasıl atma? Yetenek puanı. Oyun becerilerini şey yap diyor. Ha, gündelik giyim var falan filan. Gündelik giyim var lan. O nasıl bir şey? Bilgi PC. Aa evet. Evet, video. Video istiyorum. Video düşük çözünürlük. Filtre yok. İki yönlü bence. İki yönlü daha. Ve birinci istasyon. Celtic Booty oynanış et 2. Hadi bakalım. Çekelim videosu. Evet, hemen guru önerisi. Guru önerisi ki daha iyi olsun diyor. Ne alaka? Şimdi komik yorum yapalım. Bence komik yorum önemli bir şey. Ne alaka diyenler vardır. Gizli bir eşya buldum. Komik eleştiri. Hadi bak, ben komedyen oldum bu videoda. Hadi bakalım. Orada sonraki videolarda değiştirelim mi adları bilmiyorum. Şöyle başlık ekle. Yok mu başka? Aa ekledik ha. Tamamdır. Celtic Booty. Videoyu yayınla. Ders çalış. Ders çalış. Dur lan, yapamadım. Hayır. İki gündür ders çalışıyoruz ya. Ana artık yeter ya. Çok ders çalıştık. Yeni monitör. Bir dahisi için 15 gerekiyor. Daha çok şey yapacağız arkadaşlar. Neyse bitirelim videoyu o zaman. Neyse arkadaşlar. Bence burada kaydedip çıkalım. O da diyor bu hafta yeterince çalıştım diyor. Menüye dön diyelim. Kaydet diyelim. Çıktık. Evet. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı biliyorsunuz. Buraya kadar geldi. Bakın Baba Kanteri Ultimate ve Baba Kanteri aslında biz bunda oynayacaktım ama artık o kadar emeğin silinmesini istemedim yani. Abi ne kadar emek yapabilirim diyorsanız da bilmem. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.